Evet arkadaşlar, merhaba. Sizinle bugün bir etkinliğimiz var.
Evet.
Su,
Şu.
gülen yüz, renksiz beyaz bir gülen yüz.
Canlı. Bu da çiçek arkadaş.
Renksiz sade renkli balonlar.
Bu da çiçek arkadaşlar.
Bu da çiçek arkadaşlar, renksiz bir çiçek. Ama şimdi bunlar bakın ne olacaklar. Renkli bir gülen yüz oldu.
Bunu da.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu alalım buradan. Bakın suya rengi çıktı, gördünüz mü arkadaşlar?
Ben de. Ben de.
Şimdi Ayla Naz atacak. Dur böyle tutalım Ayla Naz. Böyle koyalım suya. Bakın rengarenk bir çiçek oldu.
Ben de.
Şimdi bunu da sudan alıyoruz. Bakın ay kalem rengini akıttı hep. Şimdi arkadaşlar bakın balonlarımız çok güzel değil mi? Rengarenk balonlarımız oldu. Ve bu.
Bunu tatlı.
İşte arkadaşlar. Gördünüz mü, etkinliğimiz bu kadar ve suyumuz şu an rengarenk oldu.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bakın karıştıralım da görün arkadaşlar.
Bir daha, bir daha.
Bakın suyumuza. Ayla Naz çizdik. Peçetenin altını boyadık. Peçetenin, peçetenin üstündeki gülen yüz renksiz, altındaki gülen yüz renkliydi. Ve bunları peçeteyi katlayıp suya atınca altındaki renkli gülen yüz ortaya çıktı. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu, bu yer ne?
El salla arkadaşlara.
Bu yer ne?
Arkadaşlara el salla.
Bu yer ne?
Ne renk o, söyle bakalım.
Hmm, sarı.
Hayır, o sarı mı?
Hayır, siyah.
Hayır, kahverengi o.
Abi.
Hadi görüşürüz yap arkadaşlara.
Görüşürüz.